Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Önceki video gitti. Bozuldu. Çenem ağrıyor. Çok iyi bir şekilde şerif yaptım. Sonra malum oldu. Şuraları düzeltemedim. Normal mikrofon olacaktı. Mikrofonu bulamadım. O yüzden kulaklıkla yapıyorum. Ve çenem. Ya. Susmak yani. Açın. Gereken yerlerde konuşacağım. Çok çok çenem ağrıdı. Yeter. Normal sesim oh be. Çenem çok. Normal konuşacağım. Bazı yerlerde 3 elim olsaydı gereken yerlerde konuşacağım. Gerekmeyenlerde konuşmayacağım. Çünkü çok çenem ağrıyor. Ve masumum. Masum, masum, masum. Net katil o. Konuşmadan ne oluyor ki ya? Çenem ağrır ağrır ne yapayım? Allah. Aa katil. Aa. Şerif nerede? Şerif nerede? Şerif nerede? <gasps> Sıyırdı, sıyırdı, vallahi sıyırdı. Aa, geliyor. Kaç kaç. Kaçamıyorum. Aa atladım vallahi. Kaç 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 kaç. Neredeyse tüm gizli yerleri biliyorum çünkü eskiden Roblox bağımlısıydım. Böyle konuşuyorum çünkü abi gerçekten çenem çok ağrıyor. Bastırıyorsun böyle. Öyle konuşuyorum. Kimse bastırıyorum. Öyle yapmak yerine böyle parmağımla basarım, şu anlık daha iyi. Arkada da video açık. Ölünce izliyorum. Ne yapayım, sıkılıyorum. Az önce zaten yanlışlıkla çıktım, video gitti. O neden biraz sıkıldım. Ay galiba salak burayı bilmiyorum.
Duymadıysa bir yanlış olur. Geri geri. Telefon çalıyor. Ben açamıyorum. Aha sıçtı. Değil. Dur ben. Kısa bir ana sonucunda şimdi geri dönüyoruz. Var. Evet, geri oranları. Eğlenceli ya. Warp bindirin. Warp oyna. Ben Warp oynuyorum. Allah kahretsin. Orada. Zıpla zıpla zıpla. Aa geldi. Arkamda değilse ben de bir şey bilmiyorum. Evet ama dedim ama. Arkamda değilse yani bir şey bilmiyorum dedim. Doğru yani. Zırt pırt masum. Bu arada katil olsam yine kazanamam. Sağ klik, fırlatma, sol klik, normal. Bak. Roblox'ta istediğiniz oyun varsa söyleyin, çekeceğim. Oyun başlayana kadar böyle koyacağım. Çünkü abi çenem çok artık dediğim gibi. Tekrar alıyorsun. Bitlere bakalım. Tatam.
Alırım. İki dakika size normal bir kafamı göstereceğim. Allah aşkına normal güzel söz. Aa, katilim. Hatta azıcık geri kalanını da böyle çekeyim. Çünkü çenem bitti. Artık kulaklığı çıkardım çünkü azıcık da böyle. Ama sesi kontrol edeceğim. Ve başlattım. Başlattım. Lan kıpırdayamıyorum, dur. Gel lan buraya.
Sen nerede?
Ben nerede miyim?
Tam sen açtın, ben mi açtım?
Evet ben açtım. Salak sen beni öldür hadi. Sen de salak bu. Vallahi salak ben de bu. Yok değilmiş. Allah. Aa, ölmedi lan. Kimi arıyorlar? Deli gibi gidiyorum ya. Zıplaya zıplaya. Ha, biri öldü. Kaldı bir. Bilmiyorum. Şuraya bak.
Neresi?
Ya şu koltuğa. O işte. Ha. Aa, çok iyi vurdu ya. Ama şu an hiç alışkın değilim. Ben dalga amaçlı açtım hesabı, sadece bunu alabildim. Alanı değiştireceğim ama. İki kez mi katil oldum? Kanka oyuna yeni başladım. Ne ikisi? Ha, önceden oynamışımdır bak, onu hiç bilmem. Masum 100 kere. Efekt mefekt. Nereden alıyorum lan? Eşok. Abi şu hayaleti alacağım, biriktireyim. Ne kadar 2000. Şerifim yine. Güzel. Yok lan, ilk kez şerif oldu. Şerif'in silahını almıştım ben. Elim bir yandan bir de.
Ama arkamdan çıkın vallahi vururum ha. Dakika dur, benim şerif olduğumu görmesin. Aha. Lan. Sol kliğe basıp şöyle döndüreyim dedim böyle. Yanlış yere vurdum. Yanlışlıkla vurma tuşuna bastım. Elim çok kötü çarptı. Klik nasıl yazılıyor lan? Hatırlamıyorum bana. H, Ü. Yanlışlıkla oldu, benim suçum değil. Oldu ağla yazıyor. Anam. Lan buymuş. Arkadaşlar aldı mı? Yok. Son teke tek atacaklar. Oha, altınlara bak. Kulaklık nerede? Kulaklıkla sesim. Bence bir video böyle çekeyim. Hangisi daha iyi artık göreceğim zaten. Bakacağım. Ulan vur artık. Bence ben yanlış alalım. Ay enayi ya. Kur'an çarpsın salak çıktı. Burayı çok kötü. Ya çıkartma. Mikrofonu aç kapayabiliyorum. Hani. Yok, ilk defa bu uygulamayı. Bilmiyorum ki. Ofis. Alamadım, hep fark etmiyor. Yine araya sıkıştıysam ama. Orada araya sıkıştım, bu oyuna geçemiyorum. Sanırım bu oyunun yapımcısı.
Masum. İyi ya, iki tur katil, şerif, katil. Alamadım. Masum. Tamam. Katil şerif diye gittik. İyi. Tabii %6 oldu. Vallahi ölebilirim, bana hiç sıkıntı değil. Aa, kaç kere. Aa Fatih. Buradaymış. Orada da ateşli bir tane adam çıktı ya. O sandım. Adam ateşten zenci olmuş. Kardeş öldürsene. Bıçak at. Bıçak da atabilirdim. Orada adam var lan. <laughs> 3 kişi var, salak onu görmedi. Adam AFK'ydı bize. Sanırım. Ya da orada olunca katiller göremiyor onları bir şey mi? Kanka kes artık şunu, kör müsün? Arkadaş bir kişiye odaklandığı için kes onu. Salak hala aynı yerde saklanıyor. Mal mısın oğlum? Görünüyor. O mal göremiyor. Harbiden malmış. Neyse böyle giderse kaybedecek. Süresi azaldı. Şimdi seviyeye yükselmiş. Aa, burası niye hala sıfır? Oldu mu? O kadar mal gibi oynarsa vallahi ölür yani. Salak 2 saattir yürümedi ya. Neyse. En azından biz Masum olmuşum. Yani kumandayı aradım. Durdum. Erken mi başlayış? Kaçacağım. Ki burada kaçacak. Burada. Kaçış. %99 ölüm. %1 kazanma. Geç artık. Ulan illa buradan geçeceğim ya. Şu kasayı bir kere doldurmak istiyorum. Altın. Katil olma lan. Adam uçtu lan. Bir dakika, adam uçtu. Ev kasa açmış ya. Mikrofonu illa takacağım. Ama dur şimdi. Oyunun bitmesi lazım.